Birbirine çok bağlı üç kız kardeş Türkan, Dönüş ve Derya'nın hikayesi.
Annem ve babam bahçede el ele oturup denize bakarken bir gün onlar gibi olabilmek isterdim.
İyi bir anne olamadım belki sizin gözünüzde. Sizi hep eksik sevdiğimi düşündünüz.
Ah benim güzel kızlarım. Mutluluk yaralı büyüyen bir çocuk gibi. Bu yüzden hep tedirgin, hep kaçmaya hazır, hep ürkek bir misafir.
Hiçbir şey eskisi gibi değil artık. Dünya zor bir yermiş meğer Serdar.
Seni çok seviyorum baba. Ben her zaman konuşamam biliyorsun.
Dünyayı sizin gördüğünüz gibi görmemizi, sizin sevdiğiniz gibi sevmemizi istiyorsunuz. Kurduğunuz o
Çocuktum. Bir sirke götürmüşlerdi beni. Parmaklıkların arkasında bir aslan ailesi vardı. Ve terbiyeci kırbacını yere her vuruşunda yavru aslan korkuyla geri adım atıyordu.
Bedelini ödemediğin hiçbir şey senin değildir. Ve ben bu hayatın her zerresi için ederinden büyük bir bedel ödedim.
Hepimiz hikayemizi, varlığımızı anlamlandırmak isteriz. Başkalarının bize olan ihtiyaçlarıyla anlam bulmaya çalışırız.